Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin mi, dolar mı, altın mı? Bu üçü arasında gitgel yaşanıyor. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Değerli dostlarımız, bugünkü altın fiyatlarına baktığımızda fiyat azalışı olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin elli dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin elli dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın üç bin dört yüz elli sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin beş yüz yirmi sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın altı bin dokuz yüz otuz sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken yedi bin doksan dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on üç bin sekiz yüz otuz dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on dört bin yüz elli beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on üç bin dokuz yüz seksen T L'den alış işlemi gerçekleşirken on dört bin iki yüz doksan dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on dört bin yüz elli T L'den alış işlemi gerçekleşirken on dört bin dört yüz yetmiş altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin beş yüz yirmi iki T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin beş yüz elli bir T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin kırk dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin kırk beş dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.